Beyler selam. Ufak bir bonus videomuz var hemen. STRV 81 geldi oyuna bildiğiniz gibi. Hemen bir onun incelemesini yapalım. Şu favorilerden şuradan açayım hemen. Indian Panzer'le bakıyorum. Herhangi bir sıradan seviye 8'de görebileceğiniz bir mediumlardan bir tanesi Indian Panzer. Ve karşımıza da STRV 81 olacak. Şimdi bu tank ne? Yeni geldi oyuna. 200 alfası falan var. Centurion 1'e, Centurion MK1'e, işte Defender Mark 1'e, işte Rahatsa her şey her şeye benziyor. Birbirinin kopyası tanklar biliyoruz evet ama bir bakalım yine de arada bazı farklar var. Ya da alınır mı alınmaz mı ona göreceğiz şimdi. Şöyle birazcık ileri alayım. Zaten bir bonus video. Şöyle çabucak size zırhını göstereyim. Gördüğünüz gibi gövdesinde herhangi bir zırh yok. Yani tamamen bir Centurion'a benziyor aslında böyle baktığımızda. AP mermiyle bakıyoruz ve gövdesi tamamen yiyor. Evet, kulesinin yan tarafları da birazcık açık. Vurması kolay mı? Yani çok zor değil açıkçası, yani bunu söyleyebilirim. Gold'a geçince de tankın mantletinin altı falan açılıyor. Kulesinin yan tarafı komple delinmeye başlıyor. Bu arada APC mermi olduğu için şu an tankın alnından delemiyoruz ama bir heat mermimiz olsaydı, şu an bu delişte bir heat mermi olsa alnından delecektik. Açıyı yok sayma falan o muhabbetlerden dolayı. Bir de hull'dayken bakalım. Hull'dayken nasıl bir tipi var. Gövdesinin olmadığını biliyoruz zaten. Şimdi Hull'a geçince de bakın hala AP ile bakıyorum ama ön üstüne açı verdiği halde ön üstü çok kolay deliniyor. Yani bir Defender MK1 gibi düşünebilirsiniz bu tankın gövdesini. Hiçbir şekilde zırhınız yok ve karşıdaki STRV'de fark ettiyseniz çıkarken sağ sol yapıyor ama çok fazla bir kafasını sağ sol yapıyor ama çok fazla bir etkisi yok gördüğünüz gibi. Hani tankın kulesi kolaylıkla deliniyor. AP ile özellikle gold mermiyle çok kolay deliniyor. Herhangi bir zırh beklemeyin. Böyle hızlı gir çıklarda hızlı gir çıklar yaptığınızda belki sektirebilirsiniz ama kesinlikle güvenecek bir zırh yok. Burada da gold mermiye geçip hani acaba mantletten yeme, toptan yeme gibi böyle saçma sapan şeyler var mı diye bakıyorum. Mantletten yemiyor ama şu an benim kullandığım tankla yemiyor. Belki başka bir şeyle yer. Ama böyle mantletinin birazcık altına atmaya başlayınca gold mermileri onların hepsini yemeye başlıyor. Zırh olarak şunu söyleyebilirim. Zaten yan zırhı falan yok tankın. Çok fazla bir şey beklemeyin tanktan zırh olarak. Dediğim gibi bunun oyun tarzı tamamen böyle hızlı gir çıklarla orta mesafeden hızlı gir çıklar yaparak bir şeyler sektirmeyi ummaktır. Ama gerek yok yani. Şimdi peki değer mi onu söyleyeyim. 4.6'da yüklüyoruz. 200 alfamız var. APCR mermimiz var. Tankın tek güzel yanı bu bile olabilir aslında hani. Ama şunu direkt net olarak söyleyebilirim. Şu an bir kere kutuyla geldiği için bile bu tanka para verilmez. Yani çok gereksiz yüksek pahalı olur böyle bir tank için kutuya para vermek. Ama markete gelirse de para vereceğini sanmıyorum açıkçası beyler. Çünkü rahat tankı yani Centurion 5 Mark 1 çok güzel, bence çok daha güzel bir tank bu tanka göre. Tamam 190 vuruyorsunuz tamam ama yani 5.1 yüklüyorsunuz evet. Ama en azından zırh olarak sizi kesinlikle tatmin ediyor. Ve Rahats'ın da kulesinin yan tarafları gold'a geçince ince şekilde yiyebiliyor. Ama bununki öyle değil. Bu normal mermileri zaten öyle yiyor. Rahat sadece gold mermileri yiyor. Bir de hani mesela Indian'la Rahats'a baksaydık kulesinin yanakları o kadar kolay olmayacaktı gold mermiyle. Bu tankınki AP ile zaten yiyor.
Yani zırh olarak bir kere rahat bu tanktan çok daha güzel. Defender MK1 tankı premium Defender tanklardan biliyorsunuz. O tankın kule zırhı zaten çok güzel. Yani bu iki tank da zaten bu tankı bence yamulturlar gibi geliyor bana. Bu iki tank varken buna bence gerek yok. Şöyle bir şey diyeceğim. Belki biraz iddialı olacak ama yani normal ağaçtaki Centurion Mark 1 tankı bile bu tanktan daha iyi olabilir. <laughs> En azından o tankta bir de farklı bir şey var. Tamam, kule zırhları aynı. Tip olarak yani zırh profilleri aynı. Ama en azından o tank bedava ağaç tankı. Ve aynı zamanda da HE topu falan var. Böyle tuhaf tuhaf şeyler yapabilirsiniz o tankta. Bakın hareket halinde Defender MKB çok kötü sıkan bir tank rakipteki. Ama ona rağmen bizi kulemizden falan delebiliyor gördüğünüz gibi. Hani bu tuhaf. Mesela ben Gold'la bakıyorum şu an mesela. STRV 81 Gold'la bakıyor Defender MK1'in kulesinde ama hala bakın hiçbir şey delmiyor. Şu an AP ile bakıyor ama az önce Gold'la bakıyordu ve hiçbir şey değişmiyordu tankın kafasında. Bu tank öyle değil. Zırh olarak çok fazla bir şey beklemeyin bu tanktan. Onu söyleyebilirim. Markete gelirse de <clears throat> eğer bir koleksiyoncu değilseniz almayın. Onun dışında yani hiçbir anlamı yok bence bu tankın. Dediğim gibi biraz iddialı olacak ama bence mesela şu an Gold mermiyle bakıyordu az önce. Durduramadım ama Gold mermiyle bakıyor ve kulesinde hiçbir şey değişmiyor Defender MK1'in. İddialı ama bence normal Centurion bu tanktan daha güzel abi. Yani tamam ufak tefek eksileri var bu STRV 81'e göre ama bir kere en azından HE topu falan var o tankta. Saçma sapan şeyler yapabiliyorsunuz. Yani ben bu tankı kesinlikle beğenmedim. Tavsiye falan da etmiyorum. Sadece karşınıza gelirse ne olduğunu bilin diye işte hull down'a falan geçiyorsa yanaklarına sıkamıyorsanız magnetin birazcık aşağısına gold mermi atmanız yeterli. Bunu görmenizi istedim. Aynı zamanda bu replay'i atan Talha'ya da teşekkürler. Hem dünkü yayında yaptığı bağış için hem bu replay'i çıkartıp bana attığı için aynı zamanda eğitim odasında geldi. Sağ olsun o da çıkarmış, hemen beraber bir şey yaptık video için, YouTube için video çekelim dedik. Maç biraz uzadı evet. Yani ama ben gerçekten hala bu tankın bir 5 para etmez demeyeceğim. Hani yarın bir gün kutudan mutudan çıkarsa en azından kredi kasacağınız sıradan bir medium tank olur. Hani ağaçtaki tankın aynısı evet ama en azından kredi kasılan hali. Onu söyleyebilirim. Topuna şundan bahsedeyim. Diğer Rahat ve Centurion 1'in, ağaçtaki Centurion 1'in topunun aynısı gibi. Yani full aim aldığınızda vurabiliyorsunuz ama sonuçta full aim alınca da vurduğunuz hasar 200. Yani bir dikkatli olmanız lazım. Böyle alfalar sizi yakın oynamaya itiyor genellikle. Yakın oynayıp DPM'inizi kullanmaya itiyor. Ama bu tankta yakın oynayacak bir kafa zırhı yok. Bunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Talha da burada bakın çok güzel bir şey yapıyor. Eğer sizde bu tank varsa ya da bir gün çıkartırsanız Talha'nın yaptığı gibi ve benim videolarda birçok kere bahsettiğim gibi hull down'dayken kafanızı sağa sol yaparsanız weak spotlarınızı kapatmanız ve rakibin aim'ini bozmanız mümkün. <clears throat> Az önce mesela Astron Rex STRV 81'e eğim alırken Talha da öyle yaptı. Kafasını sağ sol yaptı. Gerçi Astron pek iyi bir oyuncu değildi ama bir gün işinize yarar bu. Eğer benim arda arda 5'leri canlı yayınları izliyorsanız çok güzel işe yaradığını biliyorsunuzdur. Burada da artık yapacak bir şey kalmadı. Full farm atacak. Hocam bir tane AMX 50-100 buldu. Canını da güzel korudu aslında. Böyle bir met tarafını kaybetmiş olsalar da ilk başta ona rağmen güzel korudu canını, bunu söyleyebilirim. Bundan sonrası tamamen farm olacak. Bakalım ne yapacak? Gidecek, basacak mısın? Bas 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 bas. Bas abi. Yüklüyor, bas. Gir gir gir. Bitirsin, hasarını toplasın. Yani çok da dediğim gibi gerek yok abi. Yani şu an replay uzadığı için konuşuyorum ama bu tanka gerek yok. Almayın. Talha sen bu tankı niye aldın ya? Sen bu tankı niye aldın abi? Olumlu çekti bak. <laughs> Sen bu tankı niye aldın? Ne gerek var yani şöyle tanklara? Yani <laughs> bakalım. Güzel bir maçta bize ne kadar kredi bırakmış ona da beraber baktıktan sonra hemen kapatalım videoyu. 3K hasar, 2K spot, gayet güzel bir maç. Kredi olarak da bize güzel bir şey getirecektir. 2 tane killimiz var. Bize burada 130 bin kredi kalmış. Ne kadar mermiye gitmiş? Ona da bakmak istiyorum. 22K'da mermiye gitmiş. İyi, güzel. Yani hasarı az ama deneyim olarak yüksek olduğu için kredisi güzel bir maç olacaktı. Böyle bir maç çıkarmış Talha. Dediğim gibi karşınıza gelirse bir bilginiz olsun diye videoyu çektim. Bu bir bonustu. Bu kadar. Hadi görüşürüz.